Amerika Birleşik Devletleri ile savunma anlaşması yaparak askeri üslerini açıyor. Yunanistan'da Mitsotakis hükümetinin savunma politikaları ülkede tepki çekiyor. Muhalefet, Başbakan Mitsotakis'i Türkiye'ye karşı savaş çığırtkanlığı yapmakla suçluyor. Hükümetin halkı savaş psikolojisine soktuğuna ilişkin sert eleştiriler yapılıyor. Syriza Partisi lideri Alexis Tsipras, Fransa ve Amerika Birleşik Devletleri ile yapılan anlaşmalara karşı olduğunu ifade ederken, Mera yirmi beş Partisi lideri Varoufakis, Başbakan Mitsotakis'in halkı ekonomik açıdan desteklemek yerine korku politikasıyla beslediğini söyledi. Yapılan bir kamuoyu araştırması da halkın savaş beklentisini ortaya koydu. Open T V'nin yaptırdığı ankete göre Yunanistan'da halkın yüzde kırk üçü Türkiye ile savaş olacağına inanıyor. yüzde kırk beş ise savaş olur mu sorusuna hayır yanıtını verdi. Atina yönetiminin savunma anlaşmalarını protesto eden bazı gruplar da sokaklara indi. Fransa-Yunanistan anlaşmasına hayır pankartı taşıyan protestocular, Amerika Birleşik Devletleri'nin ülkede askeri üsler kurmasına da tepki gösterdi.